Konumuz güzel. Ruh eşi mi, karmik bağ mı, gerçek aşk mı, nasıl anlarız? Hayatında biri var ama aşk mı, kader mi yoksa sınav mı olduğunu anlamakta zorlanıyorsun. Bu çok normal. Çünkü ilişkiler her zaman duyguyla çalışmaz. Enerjiyle, bilinçle ve karmayla çalışır ve her bağ aynı frekansta değildir. Karmik bağ ilişkisi ders ilişkisidir. Karmik bağ en çok canını acıtan ilişkidir. Seni büyütmek için gelir, tutkusu yükseltir, inişleri çıkışları çok fazla olur. Ayrılmak istersin, ayrılamazsın. Karmik bağ seni sevmez, seni sene döndürür. Ruh eşi bağlantısı, ruh eşi ilişkileri uyumludur. Ruh eşinin yanında huzurlusundur, seni zorlamaz, savaş çıkartmadan seni büyütür. Onun yanında kendin gibi olursun, saklanmazsın. Ruh eşinin yanında evinde hissedersin çünkü frekanslarınız aynıdır. Twin Flame, ikiz alev. Oo. İkiz alev ilişkisi aynadır. İkiz alev senin bütün gölge yanlarını sana aynalık eder ve bu ilişki konfor için gelmez arkadaşlar. Bu ilişki tamamen seni yok etmeye gelir. Yani senin bir kimliğini çıkartır, seni yakar, küllerinden sonra yeniden doğurur, yeni bir sen ortaya çıkartır. Evet, geliyoruz gerçek aşka. Gerçek aşk bilinçle yaşanan ilişkidir arkadaşlar. Onu tanımanın tek bir yolu vardır. Onun yanında korkun azalır, bilincin genişler ve ruhun yükselir. Aşk seni sen yapan en büyük bağlantıdır. Diğer her detaylar yolculuğun öğretmenidir. Aşkla.